Bir köye gidelim biraz dinlenelim dedik ama bahçenin ahşap çitlerinin eskidiğini görünce operasyona başladık. Bahçenin etrafını saracak demir çitler hazırlandı, kazıklar çakıldı, ekip ince, çok ince hesaplarla işe başladı. Fasulye, patates, mısırın ekildiği, dutların bulunduğu bahçenin ormandaki o sevimli dostlardan korunması gerekiyordu. Herkes harıl harıl çalıştı. Arada annem geldi, kontrolünü yaptı. Tabii ki ben de arada bir telin ucundan tuttum, malzeme desteği verdim, çok yoruldum ama onlar hep çalıştı. Ağacın tepesinden bile çitlerin hesabını yaptılar. Şu balyozla ahşap sandalye olmasaydı bu iş bitmezdi. Annem arada bahçeden bizi besledi. Bu muhteşem manzarayı izleyerek çalışmaları sürdürdük. İnce işçilikler de vardı, çoluk çocuk herkes seferber oldu. Çivilerin boylarını ayırmak gibi zor bir görevi yine bana verdiler. Yağmur yağdı, gökkuşağı çıktı ve sonunda işlem tamam.